Bak. Babamın kolyesi. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Rahmetli ölmeden birkaç gün önce vermişti bana. Hayatın dümenini sıkı tut Kenan. Deniz çarşaf gibiyken de, fırtınalı halinde de o dümeni sakın bırakma. Tekneyi açığa götüren de karaya çıkaran da dümendir. Bırakırsan savrulursun derdi. Al.
Sen de kalsın. Benim gemim çoktan battı kaptan. Çoktan alabora oldu. Dümen olmayan tekne karaya çıkamaz.
Batan bir şey yok. Öyle her fırtınada, her tekne de alabora olmaz. Sen dümeni sıkı tut. Vazgeçme.
Kenan niye hep böyle oluyor? Niye ben hep yarım kalıyorum? Yıllardır bu yarım bedeni bu yarım bacakla taşıdım ama bu yarım yürek taşımaz artık. Ezik yürek çürür. Ölür kaptan.
Öldürmüyor be abi. İnan ki öldürmüyor. Evet acıtıyor, sızlatıyor ama öldürmüyor. Dua ediyorsun acısı sızısı geçsin. Bir türlü geçmiyor evet. Ama nefes aldığın sürece alışıyorsun. Sızlayan yaraya da alışıyor. O yarayı açan yarın yokluğuna da.